Deve nasıl bir hayvan? Nasıl kurban olur? Fiyatı ne kadar? İşte sizin için bunu araştırdık. Şu anda bir deve satış yerindeyiz ve yanımızda da Yakup Küçükoğlu var. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun.
Ben biraz tedirginim açıkçası ama e, siz beni rahatlatıyorsunuz develer bir şey yapmaz diye. Hadi hadi gel hadi. Deve çok güzel, Allah ısırıyor. Aslında çok cesur bir şekilde buraya girdik yani yerlerine. Hadi. Ülkemizde genellikle koç ve diğer büyükbaş sığırlar kurbanlık olarak tercih ediliyor. Ancak bir başka hayvan daha var. O da deve. Çok tercih etmiyoruz ancak onlar da kurban satış yerlerindeki yerini aldılar. Onlar da kurban satış yerlerindeki yerini aldılar.
Kopartacak ağzını, kopartacak ağzını.
Peki deve nasıl bir hayvan ve kaç paraya satılıyor? Sizin için onu araştırdık. Ay. Bismillahirrahmanirrahim.
Kayıttayım.
Abi bu çok ters bakıyor bana ya. Hadi.
Kayıttayım.
Ya abi. Hadi.
Kanka kayıttayım.
Hadi gel. Abi ısıracak diye çok korkuyorum ya. Ülkemizde genellikle koç ve sığır gibi. Allah.
Ya bir şey yok, tamam. Hadi devam et, devam et. Bozma, bozma sen. Kayıt. Akıyor, akıyor.
Hadi. Hadi. Anam ısırıyor. Hadi. Anam ısırıyor. Pek de alışkın olmadığımız başka bir hayvan var. O da deve. Gördüğünüz gibi develer de satışa çıktı.
Oğlum burada kaldık oğlum, kaç.
Ancak bir başka hayvan daha var. O da deve. Çok tercih etmiyoruz ancak onlar da kurban satış yerlerindeki yerini aldılar. Ancak çok bilmediğimiz ve tercih etmediğimiz başka bir hayvan da var. O da deve. Peki develer nasıl hayvanlar? Fiyatı ne kadar? Sizin için araştırdık.